Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Uzun zaman sonra World Soccer Champs Journeyman kariyerine hoş geldiniz. Elazığ Spor'dan başlıyoruz arkadaşlar. 3. Lig'den Journeyman kariyeri. Hedefimiz güzel bir kariyer yapmak. Ali Keten'e 440K bir transfer teklifi gelmiş. Ali Keten satılabilir. Satıp hemen yerine. İlk önce bir takıma bakalım arkadaşlar. Ali Tunç var. Kaleci, defans, kesinlikle bir sol bek almamız lazım. Yani şu an takımda 55'in, yani ortalama 55'in altında yok. Sadece şu Ekici var. Hasan Ekici. Güzel bir sol bek alıp veya bir sol kanatta alabiliriz. Orta saha MO'da sıkıntı. Yani takım en azından 60'ın 60 overall futbolcular doldurabilirsek bizim için o kadar iyi olur. İlk önce sol beklere bakalım. Sol bek 51 500K, 19 yaşında. Gayet iyi, hem potansiyelli de olabilir sol bek. Peki 57K'yı alabilir miyiz? Evet, geldi. Bartu Ermiş koyduk. Batuhan Arman'ı koydu oraya. Ermiş sol bek. Bir de hemen potansiyellere bakalım. Aldığımız Bartu Ermiş dediğim gibi çok potansiyelli çıktı galiba ama. Evet, yani çok da iyi değil ama gene 3. lig seviyesinde iyi oldu. Sağ bekimizi sol bek Batu Arman'a koydu. Yedeğe koyalım şöyle. Tunç. Bir tane de 60'lık bir forvet alabilirsek güzel olur. 61 62. Şöyle 60'lık bir forvet alabilirsek yani gayet güzel olur. 64 yok var, 18 yaşında Sturm Graz'dan. Enis Destan'ı falan alabilirsek çok iyi olacak ama işte paramız yetmiyor onlara. Şöyle birkaç oyuncu satsak. Şurada Tunç. Yusuf Tunç satsak arkadaşlar. Yusuf Tunç 150K. Bize yeter 150K. O paraya gitmeyecek belki, 134K'ya gitti. 60-65 forvet. Transfercisinin Luka. Yetmiyor ona yeten. İşte dediğim gibi Leon. Leon Gricic gelir mi? 570K geliyor ve son transferimizi de yaptık. Şöyle atağımızı da 4-4-2 alalım bence ya da tek forvet oynatalım. Forvet dediğimiz yok.
Güzel bir şey varsa eğer. Tek forvetlik. Aslında 3 defans oynayabiliriz ama olmaz bu defansta. 4-2-4 oynasak Erdem'de koyarız. Front santrafor istiyor. Bu da olmaz. 4-5-1 en iyisi o zaman bizim için. Evet, 4-5-1. Bulabilirsek evet, 4-5-1 en iyisi. Hazırlık maçlarını atlayalım. Ve transferimiz Leon Grgic attı golünü. Bu verdiği krediyi kesinlikle kullanmıyoruz arkadaşlar. Gerçekçilik açısından. Ercan Koşkun pardon. 180k sol bek, stoper de oynayabiliyor aslında, satabiliriz. Ama gerek yok mu? Bakalım Ercan Coşkun kalsın. Takımdaki neredeyse en yüksek overall'lardan bir tanesi kalsın. Bu da hazırlık maçı. Turan maçı Turan. Alex Nego ve 2-0, 3-0, 4-0 hatta büyük bir mağlubiyet aldık. Ve Süper Kupayı Galatasaray aldı. Avrupa Süper Kupası'nda Real Madrid 4-0 aldı. Ve ilk lig maçımız Afjet Afyonspor. Hemen maça başlayalım. İlk önce takımımıza bakalım. Kerim Frei. Galiba bu Kerim Frei Fenerbahçe'deki Frey mi acaba? Bir yerde öyle vardı Kerim Frei diye. Neyse. Takım iyi. Abi şu tatlıyı al şuraya. Meo. Tatlı bu da oynasın. Koçak. Bir tane MDO alsak aslında kötü olmaz. Neyse maça başlıyoruz. Haydi bismillah. Onlar da 4-5-1 oynuyor. Serinin devamı için like ve abone olmaya devam et. Like ve abone olmayı kabul yapmayın arkadaşlar. Unutmayın. Böyle videolar devamı çok gelecek derken Melih İnan verdi pasını. Geçti. Leon Grgic. Leon Grgic. Leon Grgic direkt. Leon Grgic. İsmini yanlış telaffuz edebilirim. Özür dilerim arkadaşlar. Tam ismini de söyleyemiyor olabilirim ama gene geliyoruz. Mikail bıraktı Leon. Leon Grgic. Leon Grgic girdi. Leon Grgic ikinci direk. İkinci direk. Şu iki pozisyonu değerlendirsek çok iyi olacaktı bizim için. Gene biz geliyoruz. Burhan Arman. Burhan. Burhan çekti. Geçti rakiplerini. Verdi pasını Leon'a. Leon Grgic. Bir daha çekti. Leon Grgic sonunda atıyor. 1-0 dakika 40. Güzel başladık. İlk yarı mükemmel bir futbol oynadık. Evet. Mikail Koçak sakatlandı. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Bu olmadı. Zaten MDO yok. Zaten defansif orta saha yok.
Bir tanem var. Ciddi misin? 51'lik. Neyse, yapacak bir şey yok. İkinci yarı. Bir sakatlık daha var sandım. Geçtik Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei. Rakiplerini geçiyoruz. Kerim Frei. Kerim Frei. Üçüncü direkt maçtaki. Çok şanssız bir rakibiz. Yani şu an durum 4-0 olabilirken 4-0 olabilirken bir şeyimiz, bir tane golümüz var. Yine geliyoruz. Melih İnan. Melih İnan. Melih İnan. Girdi içeri. Melih. Melih İnan. Attı golünü. Dakikalar 63. Geldi. Afyonspor geldi. Direkt. Mücahit Çıra. Evet, oyuncu değiştirelim artık. Arslan Taş alalım. Defans değiştirmeye gerek yok. Zaten orta saha alalım da yedeklere. Orta saha yok. Sağ kanat Temiroğlu. Bir de Aydın alalım. Yapacak bir şey yok. Ah, bir de yedeklerimiz olsa çok iyi olacak. Ve maç böyle bitiyor. Lige gerçekten güzel başladık. Güzel başladık bu sene. İnşallah çıkarız. 3 hafta sakatmış. Yapacak bir şey yok. Orta sahamız yok zaten. 3 tane orta saha var. Hızlı hızlı gidiyoruz hemen. Kırklareli Spor. Deplasmandayız. Geliyoruz. Kaleci karşı karşıya Yağızcan Erdem. Yağızcan Erdem. Yağızcan Erdem. Yağızcan Erdem. Kırklareli Spor geliyor. Altutaş. Açamadı ortasını. İzin vermedik Bravo. Bravo. Aferin çocuklar. Kırklareli gene güzel geldiler. Güzel geldiler, yetişemedik. Kaleci çok iyi. Mücahit Çıra. Çok güzel müdahale. Gene geldiler. Çok bastırıyor Kırklareli. Yavaş kaldık. Az kişilik geldik. Gene Mücahit. Geldik. Free kick. Burak Aydın. Burak Aydın'dan mükemmel bir gol. Burak Aydın. Kırklareli Spor gene geldi. İyi geldi gene Mücahit Çıra. Mücahit Çıra.
Kalemizi çok iyi korudu. Mücahit Çıra. Yani 4 tane atak falan yaptı herhalde Kırklareli. Dakika 70'lerde oyuncu değiştirelim. Arslan Taş. Şenyüz. Can Polat. Ve Ermiş oynatmayalım. Ermiş geç. Albay. Devam. Kırklareli Spor geliyor gene. Altutaş. Efecan Balık. Alamadık topu. Geçti gene. Alalım artık. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Şans bizden yana. Gene geldiler. Gene geldiler. Semih Üstün. Semih Üstün. Mükemmel bir müdahale. Mehmet Albay. Kaleciyle karşı karşıya Mehmet. Kaleciyle karşı karşıya Mehmet Albay 3-0. Mehmet Albay. Kırklareli gene geliyor. Çok iyi savunuyor takım. Bravo takım. Mücahit Çıra. Gene geldik. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei kendi gitti. Kerim Frei mükemmel bir gol. Güzel gol attı ve güzel bir maç. Gerçekten çok zorlandık. Ama galip gelmesini başardık. Isparta 32 Spor. Devam. Şey gelmedi hala. Koçak pardon. Gelmedi. Orta saha çok sıkıntı oluyor o zaman. Dakika 28'e geliyor Isparta Spor. Isparta. Çok iyi müdahale. Alpay Kollaş. Dakika 32'de geliyoruz. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei. Takımımızın yıldızı Kerim Frei. Dakika 41'de gene geldik. Burak Aydın. Verdi pasını Leon Grgic. İki maçtır ortalıkta yok. Leon Grgic. Leon Grgic. Leon Grgic. Leon Grgic. Attı golünü. Bir daha geldik. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei çok iyi. Çok süratli Kerim Frei. Alamıyorlar ondan. Çok şık gol. Kerim Frei. 3-0. Sparta 32 Spor geliyor. Mücahit Çıra.
Kaleciler karşı karşıya. Yapacak hiçbir şey yok. Mücahit sendeyiz. Çok basit geçirdi. Rakip çok basit bir şekilde kaçırdı. Leon Grgic. Leon Grgic. Leon Grgic. 4 oldu. Hat-trick yaptı bu arada Leon. İki maç yoksun dedik. Hakkını verdi. Çok iyi geldi Kubilay Yılmaz. Ligdeki ilk golümüzü yedik galiba. İkinci de olabilir. Gene iyi geldiler. Kubilay Yılmaz ikinci golü atıyordu. Kaçırdı. Burhan Arman. Burhan Arman. Burhan Arman. Burhan Arman. Sinsi sinsi girdi. Sinsi sinsi girdi oraya. Burhan çekti. Verdi pasını Leon Grgic. Leon Grgic asar mı? Asar. Hem de nasıl asar? Leon Grgic. 5 oldu. Arkadaşlar burada en zor modda oynuyoruz. Dünya klasmanında. Burak Aydın. Burak Aydın mükemmel bir gol frikikten. 6 oldu. Kırmızı kart gördüler ve 6 gol. Leon Grgic gol kralı. Mikail Koçak sonunda döndü. Koçak girdi ama çok yorgun. Biraz dinlensin. Bir diğer maçta artık alalım. Ve serimizin son maçı olsun ve Suarez futbolu bırakıyor. Son maç olsun bölümümüzün. O da Ulusal Kupa. Ağrı. Ulusal Kupa'da iyi bir şeyler elde etmek istiyoruz. Kevin Fry. Kevin Fry. Kevin Fry. Bıraktı Leon Grgic. Leon Grgic. Gollerine devam ediyor. Bu ikili çok iyi. Kevin Fry, Leon Grgic. Ay 1970 geldi. Defans çok iyi bizim ya. Defans çok güzel çözdük. Leon Grgic. Leon. Leon. Leon Grgic. 2-0. Geldi. Burak Aydın. Burak Aydın. Az farkla. Free kickçimiz Burak Aydın. Bunu Kerem Frey yapabiliriz. Melih İnan. Leon Grgic. Leon Grgic. Melih İnan da güzel oynuyor. Bunu da bendim. İlk yarıda 3-0. Ağrı 1970.
Yakında Rebuild'lerimize gelecek arkadaşlar. Abi 1972 geldi bu arada. Güzel çıkardı. Takım biraz yorgun. Çok fazla maç oynadık arka arkasına. Kerim Frei. Çok hızlı, çok süratli. Kerim Frei. Kerim Frei. Kerim Frei. Bıraktı. Leon Grgic. Leon Grgic. Müthiş plase. İlk yarı bitti. 4 gol. Bu adam durmayacak. Durduramayacağız bu adamı. Sağ bek al. Sol bek al. Erdem. Şenliğiniz olsun. Bitti, değişiklik attı, bitti. Gene geldik. Kerem Şenyüz, Kerim Frei. Açtı ortasını Kerim Frei. Aldı. Arslan Taş ilk golü. Gelmedi. Melih İnan. Melih İnan sokuldu içeri. İkinci asisti geliyor mu? Melih bıraktı Leon Grgic. Pardon Arslan Taş. İlk golünü de attı bu arada. Kariyerindeki. Elazığ Spor kariyerindeki ilk golü. Kevin Frey. O da bıraktı Arslan Taş'ı. İkinci golü. Yani kariyerine çok basit gollerle başladı Kevin. Arslan Taş. 6-0. Ve maç böyle bitecek galiba derken iyi geliyor abi. Soldan geliyor. İyi geliyor. Yetişir miyiz? Erken kaydık. Serdar Yılmaz. 6-1. Evet, bu maç gerçekten takımımız çok iyi. Ligde 3 maçta 3'te 3 yaparak 12 gol attık. Çok iyiyiz. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki bölümlerde kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.